Üçüncü esas. Hikmet-i felsefe ile hikmet-i Kur'aniyenin hayat-ı içtimaiye-i beşeriyeye verdiği terbiyeler. Ama hikmet-i felsefe ise hayat-ı içtimaiyede noktayı istinadı kuvvet kabul eder. Hedefi menfaat bilir. Düsturu hayatı cidal tanır. Cemaatlerin rabıtasını unsuriyet, menfi milliyeti tutar. Semeratı ise hevasat-ı nefsaniyeyi tatmin ve hacat-ı beşeriyeyi tezyittir. Halbuki kuvvetin şeni tecavüzdür. Menfaatin şeni her arzuya kafi gelmediğinden üstünde boğuşmaktır. Düsturu cidalin şeni çarpışmaktır. Unsuriyetin şeni başkasını yutmakla beslenmek olduğundan tecavüzdür. İşte bu hikmettendir ki beşerin saadeti selb olmuştur. Ama hikmet-i Kur'ani ise nokta istinadı kuvvete bedel hakkı kabul eder. Gayede menfaate bedel fazilet ve rıza-i ilahi kabul eder. Gayede menfaate bedel <clears throat> fazilet ve rıza-i ilahi kabul eder. Hayatta düsturu cidal yerine düsturu teavünü esas tutar. Cemaatlerin rabıtalarında unsuriyet, milliyet yerine rabıta-i dini ve sınıfı ve vatanı kabul eder. Gayatı, hevasat-ı nefsaniyenin tecavüzatına set çekip ruhu maaliyata teşvik ve hissiyat-ı ulviyesini tatmin eder ve insanı kemalat-ı insaniyeye sevk edip insan eder. Hakkın şeni ittifaktır. Faziletin şeni tesanüttür. Düsturu teavünün şeni birbirinin imdadına yetişmektir. Dinin şeni uhuvvettir, kardeşliktir, incizaptır. Nefsi gemlemekle bağlamak, ruhu kemalata kamçılamakla serbest bırakmanın şeni saadet-i dareyndir, iki dünya saadetidir.